Tekrardan merhabalar. Dikdörtgenle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, aslında dikdörtgen dediğimiz şey de bir nevi paralel kenar diyebiliriz zaten burada. Fakat tek farkımız ne bizim buradaki? Açıların dik olması, yani bütün açılar birbirine dik olacak. doksan derece olacak. doksan derece olan dörtgenimize de dikdörtgen diyoruz. Dikdörtgenin bir diğer özelliği, biliyoruz zaten şunu. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olması gerekiyor. En bileceğimiz özelliklerden bir tanesi de köşegenler birbirini ortalar ve dört ya daha doğrusu iki eşit parçaya bölerek ortalar. Bütün uzunlukları birbirine eşit olması gerekiyor. Yani şurada da yazmış zaten A O, O C, B O, O D uzunluklarının hepsi birbirine eşit olması gerekiyor. Alan dediğimiz ifadeyi zaten yine paralel kenardan yaptığımız gibi A uzunluğu çarpı yükseklik, yani buradaki yükseklik dik olduğu için B diye alabiliriz. Ya da diğer taraftan bakıyorsak B'yi taban olarak kabul ediyorsak ona ait olan yüksekliğin de A uzunluğu olması gerekiyor. Sonuçta aynı yere varıyoruz artık. Şimdi dikdörtgende aslında çok şey değil, her zaman karşımıza çıkan bir özellik değil ama ara özelliklerden bir tanesi de şu var aslında. İç bölgesinde ya da dış bölgesindeki aldığımız herhangi bir noktaya köşelerden çizilen uzunluklarla ilgili bir bağıntımız var bizim burada. Şöyle diyebiliriz aslında, birbirini takip eden yani karşılıklı uzunlukların kareleri toplamları birbirine eşit olacak. Yani içeriden bakacak olursak P A'nın karesi ile P C'nin karelerinin toplamları eşit olacak. Karşı taraftaki P B'nin karesi ile P D'nin karesinin toplamına eşit olması gerekiyor. Dışarıda ise yine aynı şekilde değişen herhangi bir şey yok aslında. Yine P A'nın karesi ile buradaki P C uzunluğunun karesi, yani bir boşluk bırakarak da gidiyoruz diye düşünebilirsiniz burada. P A uzunluğunun karesi ile P C'nin karesi, D, B, P D ile de P B'nin karelerinin toplamları birbirine eşit olması gerekiyor. Dikkat edeceğimiz özellikler bunlar var aslında. Şimdi ilk soruyla başlayalım hemen. Evet. Dikdörtgen ne demiş? A D C açısı üç eşit parçaya bölünmüştür diye yazmış. Neyi biliyoruz dedik? Bütün açıları doksan derece olması gerekiyor. Yani şuradaki uzunluklarımız A açılarımız daha doğrusu A A yani doksan derece yaptığına göre bütün açılarımız bizim otuzar derece olması gerekiyor. E bu da doksan derece. Şuraya bize yine altmış derece kaldı. Şuraya da yine otuz derece kalması gerekiyor aslında. Bütün açıları gösterdikten sonra doksanın karşısı on iki ise şuradaki A D B üçgenine bakıyoruz. otuzun karşısının altı birim yapması gerekiyor. Yine otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı olan A B uzunluğunun tamamı da altı kök üç yapacakmış. Bizden alan istemiş zaten. Alan dediğimiz iki kenar uzunluğunu bulduk. İkisini çarpıp işi bitiriyoruz artık. Yani otuz altı kök üç deyip geçeceğiz hemen. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Ee, şuradaki taralı alan istiyor bizden. Dikdörtgen demiş. Dikliği göstermiş. O H uzunluğunu dört birim olarak vermiş. Şuradaki A H'ı da iki kök üç olarak göstermiş. Şimdi burada bir ek çizim yapmamız lazım bizim. Şuna dikkat edeceğiz. C'den köşegene yani B D uzunluğuna indirilen bir dikme dört birimse buradaki A köşesinden köşegene indirilen dikmenin de eşit olması gerekiyor. Yani şöyle çizersek şu uzunluğumuzda yine bizim ne kadar çıkacak? dört birim çıkması gerekiyor. Şurada bir Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak şu aradaki kalan parçanın uzunluğunu çıkartabiliyoruz. Yani şuraya x diyecek olursak x kare artı dördün karesi eşittir iki kök on üçün karesi olması gerekiyor.
Buradan da ne geliyor bize? elli iki eksi on altı x kare gelecek. Yani x kare dediğimiz ifade otuz altı geliyor.
otuz altı.
Oradan da x dediğimiz değerin altı birim çıkması gerekiyor. Şurası altı birimmiş. Ee, bizden nereye istiyordu? Taralı alan istiyordu. Şimdi bize haliyle şuradaki uzunluğumuz lazım. Yani H B uzunluğunu bilirsek bu uzunluk, yani tabana doğrultusunda ilerleyen e, çizebileceğimiz yükseklikte dört birimlik yükseklik oluyor burada. Haliyle şuradaki H B uzunluğu lazım bize. Bunu yapabilmek için de şuranın dik olduğunu düşünerekten bir adet öklit uygulamamız lazım. Şu parçaya A kadar dersek şu parçamıza bizim A kadar çıktı. Şimdi baktığımızda neydi? Yüksekliğin karesi şu uzunlukların çarpımına eşitti. Yani dolayısıyla dördün karesi eşittir diyoruz buradan. A çarpı ne gelecek burası da A artı altı gelmesi gerekiyor. Açmadan öncelikli olarak tam bir değer gelecek mi diye bakalım. A, A, dördün karesi dediğimiz ifade on altı. Dolayısıyla A yerine ikiyi yazarsak buradan rahatlıkla görebiliyoruz zaten. Çünkü tam sayı ifadelerimiz var zaten gördüğümüz gibi. Dolayısıyla A uzunluğumuz iki birim çıktığına göre şuradaki üçgenin alanını bulmak için taban çarpı yükseklik yaptığımızda işimiz bitecek. Şöyle bakarsak daha iyi olacak aslında. Şu tabana ait olan yüksekliğimiz dört birim olan yükseklik olması gerekiyor. Dolayısıyla dört çarpı iki bölü ikiden dolayı alanımız bizim ne kadar çıkacak? dört birim çıkması gerekiyormuş. Hemen devam edelim. Diğer soruyla D E uzunluğunun iki katı C E'yi veriyormuş. D E uzunluğuna A kadar dersek C E uzunluğu iki A kadar, şu gördüğümüz uzunlukta üç A kadar yapacak dikdörtgen olduğundan dolayı. sekiz altıları yazmış. A B uzunluğu ne kadar diye soruyor. Hemen şurada göreceğimiz bizim bir adet neyimiz var? Ee, bakalım kelebeğimiz var. Şuradaki kelebekten üç A uzunluğu altı birim geldiyse iki A uzunluğu da kaç birim gelmesi lazım? dört birim gelmesi gerekiyor burada. Artık nereye sormuştu bize? A B uzunluğunu sordu. Yani D C uzunluğunu bulsak işimiz çözülüyor aslında. Şunun dik olduğunu biliyorduk. Şu üçgende bir adet Pisagor kısacası on sa sekiz ise şuradaki gördüğümüz iki A uzunluğunun altı birim çıkması gerekiyor. A dediğimiz ifade üç birim çıkıyor. O zaman bir kenar uzunluğumuz da bizim dokuz birim çıkması gerekiyormuş diyeceğiz. Döndük bir sonraki soruya hemen. dokuzu iki demiş. O zaman bir kenar uzunluğumuz on bir birim yazdık onu da şuraya. doksan derece olduğunu bildik. Uzunlukları eşit olarak parçalamış bize burada. Tüm alandan bahsediyor. O zaman şöyle söyleyelim. Yine burası doksan derece yaptığını biliyorum. A A uzunluğu dersem diğer kısa kenarım iki A kadar çıkması gerekiyor burada. O zaman şurada açıları bir eşlemeye çalışalım bakalım. Şuraya X dersem şurası Y olsun. Şurası X olduğunda şuradaki değer de yine bize Y kadar çıkacak. Küçük üçgenle büyük üçgen arasında bir benzerlik uygulamaya çalışıyoruz. X'in karşısına iki birim geldiyse büyük üçgende X'in karşısına iki A gelmiş, eşittir diyorum. Y'nin karşısına A birim geldiyse burada Y'nin karşısına da dokuz birim gelmiş. Şunları götürdüğümüzde A kare dediğimiz değer dokuz çıkıyor. O zaman A dediğimiz değer de artı üç çıkması lazım. Dolayısıyla e, alan istemişti bizden, artık işimizi bitirelim. O zaman şu uzunluk lazım bize. iki A uzunluğumuz altı birim çıkıyor. Bir kenar uzunluğumuz on bir, diğer uzunluğumuz altı. O zaman alanımız da altmış altı santimetre kare çıkacakmış. Bakalım hemen diğer sorumuza. Yine bir dikdörtgen demiş. Dik olduğunu biliyoruz. beş on iki ise hemen şuranın on üç olduğunu gördük, yazdık. Demiş ki bize A D uzunluğuyla şuradaki uzunluklar birbirine eşit. Güzel. Yani burası da on iki birimse şurada yine on iki birim çıkacakmış. Hemen şuna dikkat edelim burada. İki kenar uzunluğu birbirine eşit. O zaman karşılıklı kenar uzunlukları da birbirine eşit. Yazdık. Hemen şu açılara bakıyorum. Ters açı oldukları için yine birbirine eşit oldu. E, haliyle bakıyoruz artık noktaların karşısı on iki birim olduğuna göre meğer bu iki üçgen eş üçgenlermiş aslında. Kısaca şöyle söyleyelim. doksanın karşısı on üç ise burada doksanın karşısında yine on üç olması gerekiyor. Yine şu boşun karşısı beş ise yine şu boşun karşısında beş birim olması gerekiyor. Yani ikisi de eş üçgen olacakmış. Bizden D C uzunluğunu istemiş. Toparlarsak A B D C birbirine eşit olduğu için on üç artı beşten on sekiz birim çıkması gerekiyor diyeceğiz. Geldik yine bir katlama sorusuna. Severiz. E, dikdörtgen demiş, A üzerinde katlanarak üçgen elde ediliyor demiş. Yani şuradaki B noktası ile F noktasını çakıştırmış kısacası. Ne biliyoruz başka? altı birim dört kök üç demiş. İkisini de vermiş. A F E üçgeni ne kadar diyor sormuş bize burada. Şöyle yapalım hemen. Şurası doksan derece olduğunu gördük. Yine aynı şekilde doksan derece burası da. Evet, dört kök üçmüş şurası. Hemen şuna dikkat edelim. A B uzunluğu ile A F uzunluğu katlamadan dolayı birbirine eşit olması gerekiyor. Şu iki uzunluğumuz eşit. Yani şu uzunluğumuz dört kök üç gelmesi gerekiyor. O zaman D F uzunluğunu bulalım hemen şurada ne kadar olduğunu. X dedik. X'in karesi artı altının karesi eşittir dört kök üçün karesi olacakmış. Buradan da ne geliyor bize? on altı, kırk sekiz, otuz altıya düşersek on iki gelmesi lazım. X karemiz on iki ise X dediğimizde iki kök üç olması gerekiyormuş. Yani şu uzunluğumuz iki kök üç birim. E tamam, dört kök üç ise buraya da yine ne kadar kaldı? iki kök üçümüz kaldı. Hemen bakalım arkasından. Şimdi şuna da dikkat edelim. Burası doksan derece olduğu için katlamadan dolayı şuradaki gördüğümüz açının da yine doksan derece olması gerekiyor. O zaman iki üçgen arasında yine bir benzerlik yapalım. Kısaca şu üçgenle şu üçgen arasında bir benzerlik yapacak olursak bakalım. doksan dereceyi gördük yine. Şu açıyı x dedik demeyelim artık, A diyelim. Şuraya da B dedik. A B doksan ise o zaman şuraya A kaldı. Şurası da B kadar yapması gerekiyor.
C E'yi bulmaya çalışalım o zaman bakalım. B'nin karşısına gelen uzunluğumuz C E uzunluğu bölü B'nin karşısına gelen iki kök üçümüz var bizim, eşittir. A'nın karşısına gelen iki kök üçümüz var. A'nın karşısına gelen de altı birimimiz varmış. Buradan ne geliyor? altı tane C E uzunluğumuz eşittir on iki gelmesi gerekiyor. Yani C E uzunluğu bize buradan iki birim olarak çıkmış. Kısacası şurası da iki birim olarak bulduk. E tamamı altı ise buraya da dört birim kaldı artık. Ne istiyor bizden? Taralı alan istemişti. altı pardon iki, iki kök üç ise meğer aslında buradaki üçgenimiz neymiş? bir otuz altmış doksan üçgeni çıktı bize. Haliyle direkt şuraya biz dört birimi patlatabiliriz hemen. Alan istiyor. Dikliğimiz var bizim. Elimizdeki değerlerimiz dört kök üç çarpı dört bölü iki. Yani buradan da ne gelecek? sekiz kök üç gelmesi gerekiyormuş. Evet, yine bir özellik sorusu. Az önce söylemiştik bunu. Hani çok nadir olsa da karşımıza çıkıyor diyerekten iç bölgede veya dış bölgede olmasının herhangi bir anlamı yok bunun. Dedik ki köşelerden birleştirdiğimiz zaman karşılıklı uzunlukların kareleri toplamı birbirine eşit. Yani üçün karesi artı karşısında ne var? beşin karesi eşittir x'in karesi artı dördün karesi. Buradan da yirmi beş dokuz otuz dört eksi on altı eşittir x kare. Yani on sekiz eşittir x kare.
on sekiz.
O da üç kök iki gelecekmiş bize buradan. Evet, döndük yine bir sonraki soruya hemen. Evet, bakalım hemen. Şimdi uzunluklar birbirine eşit verilmiş. Şuralara x x diyelim, hemen uzunlukları birbirine eşit olarak vermiş. Şurası doksan derece olduğu için hemen şu açı paylaşımını bir yapalım. Yani A açısı ise şurası B olsun. Dolayısıyla A kaldı, B oldu. Şurası yine doksan derece. Hemen şuradaki D C B üçgenine geçersek A'yı gördüğümüz için şurası da artık yine B kadar yapması gerekiyor. Hemen şurada bildiğimiz uzunluklar var. A'nın karşısı kaç birim gelmiş bize burada? D F uzunluğu yani dört birim gelmiş. Diğer D C B'ye geçiyorum. A'nın karşısı kaç gelmiş? X birim. Geldik yine B'nin karşısına altı birimlik gibi uzunluğumuz var. Buradaki B'nin karşısına da dört artı X birimlik bir uzunluğumuz gelmiş. Şunları sadeleştirelim. ikiye üç diye üç x eşittir sekiz artı iki x'miş. Yani x dediğimiz uzunluğumuz sekiz birim çıktı bizim. Alan istemişti bizden zaten. X uzunluğumuz sekiz birim olduğuna göre uzun kenarımız bizim ne kadar çıkıyor o zaman? on iki birim. Kısa kenar uzunluğumuz da sekiz. sekiz çarpı on ikiden dolayı doksan altı yapacakmış cevabımız.